Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Nagihan Hanım'ın kanalına değerli izleyiciler. İzleyiciler, bugün de dedim ki bilen arkadaşlarımız vardır, bilmeyenler vardır. Anne köftesi videomla geldim. İzleyin, yapın derim püf noktalarıyla size pofidik pofidik annenizi hatırlatacak bir köfte tarifi. Sağlıklı kalın, musmutlu kalın. Hayırlı iftarlar. Malzemelerimi söylüyorum. Burada bir tane soğanım var rendelenmiş. 3 diş de sarımsağım var. Küçük küçük de minnak minnak da doğrayarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Köfteye çok yakışıyor öyle de. Yarım kilo dana kıymam var. Çeyrek demet küçük küçük doğranmış maydanozum var. Bir adet yumurtam var. Yarım su bardağı çekilmiş ekmek içim var. Yarım tatlı kaşığı karbonatam var. Burada su kullanacağım, bir miktar suyum var. Biraz yağ koyacağım köfteme. Bu anne köftesi çünkü. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Burada köfte harcım var bir tatlı kaşığı. Burada bir çay kaşığı kimyonum var. Yarım tatlı kaşığı karabiberim. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberim. Bir tatlı kaşığı da pul biberim var arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçelim. Evet, sarımsağımız, soğanımız, şöyle kıymamı da koyuyorum içine. Onları şöyle güzelce bir karıştırayım. Şimdi yumurtamı, bu köfteyi arkadaşlar, yani köftenin püf noktası en çok çok güzel yoğrulmak. Vaktiniz de varsa hatta akşamdan yoğurun, koyun dolaba derim. Yoğurma şeklini de göstereceğim. Biraz eldivenle yoğuruyorum ama herhalde eldiveni de çıkartacağım. Olmuyor. Soğan, direkt soğanı da sokmak istemiyorum. Çok kokuyor. Şöyle ekmek içimi de koyuyorum. Şuraya şöyle bakın. Bir avucumun içinde bir avuç. Şöyle yağ, bir avuç. O ilkini az döktüm. Çünkü dana biraz arkadaşlar şey oluyor. Kuru oluyor. Biraz yağlı çektirin kıymanızda. Köfteyi biraz yağlı çektirirseniz güzel oluyor. Ben yağlı çektirdim ama gene de küçükbaş hayvanın etine benzemiyor. Kuru oluyor. Yapanlar bilir. Herhalde büyükbaş hayvanın etinden olsa gerek. Bakın bu eldiven beni nasıl uğraştırıyor. Baharatlarımı da hepsini koyuyorum. Karbonatamı da koyuyorum. Ben Galeta unu koymuyorum köftelere, galeta ununu nedense arkadaşlar yakıştıramıyorum. Yani sevenler vardır, bir şey demiyorum ama ben onda böyle bir köftede tıkızlık buluyorum. Ekmek, hani anne köftemiz derler ya, hep annemiz böyle ekmeği suda ıslatır ya da kuruysa ufalar koyardı ya. O ekmeği ben köftenin içinde daha yakıştırıyorum. Daha hoşuma gidiyor. Tabii herkesin damak zevki farklı. Bu benim bir önerim. Bakın bunu böyle bu şekil arkadaşlar. Mıncıklaya mıncıklaya böyle bayağı bir yoğuracağız. Daha şimdi mesela bakın çok az da şöyle biraz su koyalım. Suyla da böyle o malzemeyle kıyma böyle lif lif olacak. İşte köfteniz o zaman güzel olur. Bir de dinlendireceksiniz. Tabii koyduğunuz baharatlar da çok fazla koyarsanız kıymanın tadını götürür. Baharat tadı alırsınız. Ekmek çok koyarsanız etlikten çıkar, ekmek köftesine döner. Yani bunlar aslında püf noktaları. Şu verdiğim ölçü buna çok iyi oluyor. Bakın nasıl güzel olmaya başladı. Bunu kızartması da tabii çok önemli arkadaşlar. Göstereceğim onu da nasıl kızartıldığını köfteni. Şimdi ben bunu biraz daha yoğurayım. Şu an maydanozunu katmıyorum. Biraz daha yoğuracağım. Ondan sonra maydanozunu katacağım. Evet arkadaşlar, adam akıllı bayağı yoğurdum köftemi. Şimdi maydanozlarımı koyuyorum. Maydanozlarımla da biraz yoğuracağım. Mecbur eldiveni çıkarttım, artık parçalanacak. İçinde kalacak diye korkuyorum. Bakın ya böyle çiğ, videomda kontrol edeyim kadar çiğ köfte gibi bakın etim nasıl oldu görüyor musunuz? Ben yoğururken de bu işlemi de yaptım. Bunu da sık sık yapın. Eti dövün. Yani kıymayı şu şekil. Tabii her tarafı da batırmayalım. Vaktiniz varsa diyorum bekletin. Hapta böyle üzerini kapatıp, vaktiniz yoksa yapın yiyin ama bekletirseniz köfteyi dinlendirirseniz daha güzel olur. Şimdi ben biraz dinlendireceğim. Ondan sonra yapım aşamasına geçeceğim. Onu da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben köftemi dinlendirdim. Şimdi biraz dinlendirdim. Çok fazla dinlendiremedim. Akşama yetiştirmem gerekiyor. Buraya da şöyle tepsimi alıyorum. Yağlı kağıt koydum üzerine. Şurada kaseye bir miktar su aldım. Onun içerisine de şöyle biraz yağ dökeceğim. Elinizi ıslatarak yaparsanız daha iyi yaparsınız. Çok fazla elinizi sarmaz. Şöyle karıştıralım biraz. Suyla karışsın.
Bu şekil arkadaşlar. Mesela ölçü mü yapmak istiyorsunuz köftede? Bakın böyle yapın. Videomu da kontrol edeyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir ölçü. Şöyle iki ölçü. Bu üç ölçü. Yani şu ölçü oluyor. Denk oluyor yani köfteleriniz. Ben her zaman annemin yaptığı gibi yapacağım. Bu şekil uzun yapacağım. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Zaten öyle güzel yoğruldu ki köfte oldu. Kendiliğinden böyle ölçü oluyor. Bak hepsi eşit hemen hemen oluyor. İpte biraz düşene şöyle bir parça koyabilirsiniz en sonunda. Daha büyük tutun o elinizdeki rulayı diyeyim. Köfte şeyini. Böyle. Yine şöyle büyük alıyorum. Elinize sığacak kadar tabii. Şöyle yer açayım. 1, 2, 3, 4. Bu şey. Arkada kalan küçüğü. Bu şekil ellerimizle ıslataraktan. Eğer köfteleriniz küçük geliyorsa, daha büyük yapmak istiyorsanız sıktığınız halkayı daha iri alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunları yapayım, devam edeyim. Kızartma şeklini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bakın ben köftelerimi yaptım. Bu şekilde yaparak yağlı kağıdın üzerine koyup böyle üzerinde streçleyip dolapta bu şekil hazırda bekletebilirsiniz. Bir gün sonra da yiyebilirsiniz. O gün bekletip yersiniz. Ertesi gün de yiyebilirsiniz. Ben fazla gelirse poşetleyeceğim, dolaba koyacağım. Dolaba koymak istediğiniz köfteleri arkadaşlar, deneyerek söylüyorum, deneyimlerime dayanarak dolapta bekletecekseniz mutlaka maydanoz koyun. Yani o maydanoz onu koruyor. Altında da böyle kaç sıra? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 tane köftem çıkmış arkadaşlar. Tabii bu benim elimin boyutu. O çıkarttıklarım da sizinki daha büyük olabilir, daha küçük olabilir. Sizin isteğinize kalmış. Dedim ya, çıkartırken de biraz daha büyük çıkartabilirsiniz. Şimdi köftemizi pişirme aşamasına geçeceğiz. Köfte nasıl pişirilir onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımı koydum. Şöyle Çok fazla da değil, böyle azıcık da değil ama tabii böyle tost makinesindeki gibi, mangalda gibi olmasını istiyorsanız o kızartmadan da yapabilirsiniz. O yağsız tavalarda. Ama şimdi bu anne köftesi olduğu için hep annemizden görmüştürüz ya böyle cızır cızır kızartarak yapıldığını. Onu ben bu şekil yapacağım size, bu şekil vereceğim. Bazen ben de böyle yağsız tavada da yapıyorum. Yani yavaş yavaş çevire çevire böyle mangalda olur gibi. Şimdi bakalım yağımız kızdı mı kızmadı mı? Çok aşırı kızgın yağa da atmayacağız. Aşırı kızgın yağa atarsak bu köfteyi hemen dışını kurutur yakarız arkadaşlar. Şöyle biraz kızdığı zaman, diyorum, ısındığı zaman köftelerimizi dizeceğiz. Bak şimdi anca böyle cızırdamaya başladı. Yani çok kızgın yağa koymayacağız ve köfteyi de ağır ateşte, kısık ateşte ağır ağır, hani pilavı nasıl demlendire demlendire deriz ya, o şekil kızartacağız arkadaşlar. Çevire çevire. Yani mesela göstereceğim. Biraz burası tam bir tarafı kızarsın diye beklemeyeceğiz. Hani biraz böyle değişti mi öbür tarafını aynı çevireceğiz. Çevire çevire köfteyi ağır ateşte kızartacağız yani arkadaşlar. Bir taraftan da patates kızartacağım. Tabii köftenin olmazsa olmazı patatesimiz. Yanında domatesimiz, pilavımız. Güzel bir üçlü, ikili, ne diyeyim yani dörtlü bile olabilir biberimiz. En yakışanları. Bu şekilde şimdi çevirirken de göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi böyle hafif dönmeye başladı ya. Şimdi bu tarafını böyle. Bir de köpük salar böyle köftemiz pişerken. Onu da yavaş yavaş o köpüğü de üstünde bırakaraktan şey yapmayacağız. Bak hafif böyle aldı bu taraflarını. Ben hepsini kızartmayacağım. Yiyeceğimiz kadarını kızartacağım. Kalanını dolaba koyacağım. Yani buzluğa koyacağım. Ama beşer tane hepimize kızartayım bugün. Çünkü biz hepimiz köfteyi seviyoruz. Yer açıldı. Nasıl köfte kendini çekme yapıyor zaten. Şöyle. Duyguşuma 5 tane. Işıl'ıma 5 tane. Gördünüz mü arkadaşlar? Ağır ateşte hafif hafif çevire çevire Tokmak tokmak olacaklar onlar böyle. Evet arkadaşlar, bakın nasıl köftelerim pofidik pofidik. Sonradan koyduklarım var ya, bunları şimdi çeviriyorum şöyle. Tabi ağır ateşte derken iyi bir baydırmayacağız yani, normal yine ateşimizi. Bakın nasıl kabardılar, nasıl güzel oldular, görüyor musunuz arkadaşlar? Gene şöyle çeviriyoruz. Bakın kızarmaya. Pofidik pofidikler. Yoğurmanın, dinlendirmenin, tabi koyduğumuz baharatlar, aldığımız kıyma. Ben çift çektiriyorum kıymamı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni hangi ilden izliyorsanız bana yazarsanız ben de size cevap vermek isterim. Orada bildirim tuşu var. Açarsanız benim videolarım önünüze çıkacaktır. Beğeni tuşuna basın. Beğenim o görünsün. Videolarımı sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Sosyal medyada paylaşım yapın. İşte WhatsApp'tan, ne bileyim, Face'ten, başkalarının önüne de çıkıp izlenip bana da destek olmuş olacaktırsınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın köftelerim oldu oluyor. Hep böyle çevire çevire kızarttım. Sonradan koyduklarım da vardı ya, yer açıldıkça. Bu şekil yapayım. Bakın kıyılarında şöyle bir köpük salma yapar köftenin etinden dolayı. Onları da bu şeyde köpüğünü pişiriyoruz. Bu şekil. Burada da patatesimi koydum, kızartıyorum. Hepsi sıcak sıcak olsun. Evet arkadaşlar, köftelerim kızardı. Şimdi tabağıma alıyorum. Gerçekten harika görünüyorlar. Nar gibi kızardılar.